Şartları, imkanları daha iyi olduğu için.
Güzel arkadaşlıklar.
Çalışma ortamı.
BEST, Balıkesir'in gururu bir fabrikamız.
Is one of the best in the world. Ona göre bence.
Kardeşlik.
Ben de aynı şekilde BEST'te çalışmaktan memnunum. O yüzden buradayım.
Bu fabrikada gözümüzü açtık, bu fabrikada da gözümüzü kapatırız.
Bulunduğu sektörde bir marka daha da ileriye gidecek diye düşünüyorum.
Çalışanlarına değer veriyor.
Neden BEST? Çünkü aile ortamında bir firma.
Yerimi çok seviyorum galiba. Ortamı.
Neden BEST? BEST'ten doğduk, BEST'ten büyüdük. Profesyonel bir firma, büyük firma olduğu için.
Ekmeğimizi buradan çıkartıyoruz, işimizi yaparak.
Daha sıcak, daha samimi bir ortamı yaşamış olmaktan dolayı BEST'i tercih ediyorum.
Ve kendimi, mesleğimi en iyi icra edebileceğim bir yer olarak gördüğüm için BEST'teyim.
Şaşırmak için herhalde.
Mühendislik anlamında güzel işler çıkarılıyor. Hani Balıkesir'imiz için çok büyük bir değer.
Stajlarımızla başladık. Gözümüzü burada açtık.
Prestiji yüksek olduğu için buradayım. Memnuniyet diyelim.
İnsanlık adına önemli bir ürün üretiyoruz.
Bugüne kadar çoluğumuz çocuğumuzun sayesinde ileri yaşlara kadar okuttuk, büyüttük.
BEST neden BEST? Mutlu olduğumuz için BEST. Seviyorum da BEST'i.
Balıkesir'de çalışabileceğim en iyi firma bu olduğu için.
Çalışana değer verdiği için.
Seviyorum. Ya BEST'i seviyoruz yani.
En iyi fabrikalardan biri.
Sosyal olarak sosyal imkanları daha iyi.
Daha iyi. İş güvenliği güzel.
Daha iyi olduğu için.
Balıkesir'imizi iyi temsil ediyor, Türkiye'mizi iyi temsil ediyor. Bu yüzden dolayı BEST AŞ'de çalışıyorum ve mutluyum.
Çocukluğumdan beri buradayım, 17 yaşından beri buradayım. Seviyorum BEST'i.
İnsana verilen değer açısından BEST.
Mutluyum, huzurluyum. Daha ne diyeyim?
Hem ortam çok huzurlu. Arkadaşlık çok güzel. İlişkiler çok güzel.
İkincisi çok büyük bir firma. Kendimizi geliştirebiliyoruz bu firmada.
BEST kariyerim için bence en iyi bir yer.
Özellikle şunu söyleyebilirim. BEST gelişime açık.
Sürekli büyümek isteyen ve daha iyisini yapmak isteyen bir firma olduğunu gördüğüm için BEST'teyim.
25 senedir buradayım. Çok memnunum BEST'ten. Yöneticilerimiz iyi, iş şeyimiz iyi.
Bize daha çok değer verdiği için bayanlara özellikle. <laughs> Disiplinli yani o yönden.
BEST'te seviyoruz burayı, memleketimiz.
Bütün bir aile gibiyiz hep birlikte. Yani çalışmak burada bir zevk.
Vatana millete daha yararlı olabilmek için.
BEST'te istikrar var, gelecek var.
Geçmişimiz var, gelecek de umutlu.
Gençlere yatırım yapması diyebilirim.
Bana neden demeyin, hala neden değil. Çünkü ben buraya geleli 34 yıl oldu. Ben buralıyım. Kiracı ev sahibiyim.
Onun için yanakları var güzel.
Gurur duyulacak işler yapıyoruz.
Yani güvenilir, işinin arkasında duran, güzel, temiz.
Neden BEST çalışıyorum? BEST'te bir güvence var. Ben 3 senedir BEST çalışıyorum. Yani daha hiç bir yaptığım emeğin karşısında paramı geç aldım falan olmadı.
Ekmek parası öyle diyelim. Başka da iş sahası yok yani.
Her türlü faaliyette, sosyal etkinliğimiz de var. Basketbol olsun, voleybol olsun, futbol olsun.
Maddi ve sosyal haklar olarak önde.
Öncelikle insana verdiği değerden dolayı. Adı üstünde yani. BEST olduğu için.
Her şeyim olan çoluk çocuğumun geleceği için, onların rızkını sağlamak için.
İyi bir ailemiz var burada. Kaliteli üretim yapıyoruz.
İhtiyaçlarıma cevap verdiği için.
Burada takım çalışmasına önem veriliyor. Çalışanların memnuniyetine önem veriliyor.
Bilgi birikimi, tecrübe birikimi fazla olan bir firma.
Çalışma ortamı ve iş arkadaşlarıyla mükemmel bir atmosfere sahip. Teşekkür ederim.
Yani şirketimiz <laughs> dünya devi bir şirket. BEST'te çalıştığımız için memnunuz.
BEST'te hayat var!
Hayır.